안녕하세요 여러분.
Selam, bugün ONEWE'nin ilk albümünü açacağım sizlere. Bayağı büyük bir albüm, elimde de belli oluyordur. Zaten full albüm olduğu için çok da küçük yapmamışlar. İçerisi tek kitapçıktan oluşmuyor. Bir sürü kitapçık var içinde. Şu şekilde açayım. Bir C D, kartpostallar ve üç tane kitapçık çıkıyor içinden. Kabını şu şekilde göstereyim. Kabın ilk başına tracklist koymuşlar. Şarkı listesi var. on iki tane şarkı var. Ama hani rock var. İşte remix olarak da var. Aynı şarkılardan ikişer tane var yani. Çok güzel bir albüm. Bence bütün şarkılarıyla çok güzel. Dinlemediyseniz kesinlikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Burada üyelerin isimleri yazıyor. Burada siyah beyaz fotoğraflar yapmışlar. İç tasarımı da çok güzel olmuş bence. İçindekilere bakalım. Bir C D'si çıkıyor bu şekilde. C D'sini açmadım çünkü çok güzel bence, açmaya hiç gerek bile yok. Bu, buna bayılıyorum. Bu zaten albümün kapağı. Burada kartpostallar çıkıyor. Birbirine birleşik şekilde yapmışlar. Şöyle arkasını göstereyim ilk önce. Gördüğünüz gibi kartpostallar. Ve önü bu şekilde. O kadar tatlı ki. Burada grup fotoğrafları var. Burada çok güzel emojiler falan koymuşlar. Bence çok güzel bir tasarım olmuş. Ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Yani içim el vermez bunları yırtmaya. Hiç gerek de yok. Yırtmayı düşünmüyorum. Bunu zaten sıralamışlar sayılarını. bir, iki, üç, dört şeklinde. Sonra ikincisi bu böyle daha küçük bir kitapçık. İçerisinde şarkı sözlerini kendi çizimleriyle anlatmışlar. Aşırı güzel. Burada mesela Love Me şarkısını anlatıyor. Bu da Regulus şarkısı. ONEWE'yi keşfetmemizi sağlayan şarkı. Çok güzel bir şarkı gerçekten. Küçük Prens için yazılmış bir şarkı ve ben Küçük Prens hayranı bir insan olarak şarkıyı ilk dinlediğimden beri aşığım. Ciddi anlamda. İncecik bir şey zaten. Keşke Korecem olsa da okuyabilsem ama hayat kısmet. Evet, bu birinci fotoğraf kitapçığı. İki tane fotoğraf kitapçığı var. Bu sadece bir şarkının fotoğraflarını barındırıyor. Bir tane klibin. Çekimler gerçekten çok güzel ve renkler çok güzel. Haki ve sarı tonlar ağırlıklı.
Gerçekten çok güzel tasarımlar var bence. Mesela bu sayfa bence çok güzel bir tasarım olan bir sayfa. Çünkü renkleri ve simetrisi çok güzel olmuş. <gasps> Bu sayfayı çok seviyorum. Ama bu sayfayı daha çok seviyorum. Gerçi ben her sayfayı çok seviyorum. Evet, son sayfada grup fotoğrafı. Evet, bu ana kitapçık, yani ana fotoğrafların olduğu kitapçık. Bu çok daha kalın çünkü bunun içerisindeki sayfalar zaten dergi sayfası gibi. We Shine On You. Çok küçük bir fotoğrafları var. Çok güzel bir başlangıç. Tek tek fotoğraflarını koymamış ilk başa. Ve hatta bazı yerlerine de farklı farklı koymuşlar. Bence çok güzel olmuş bu. Gerçekten çok güzel bir fotoğraf. Sürekli beyaz, siyah, beyaz, siyah geçişler var ve çok güzel görünüyor. Çok güzel. İçerisinden e, bir tane poster çıktı. Şu an duvarda, o yüzden gösteremeyeceğim. İki çeşit posterleri var zaten. Bir tanesi bu şekilde mavi tonları. Diğeri daha soyut, daha ne denir ona? Sade bir albüm. Ay albüm ne? Poster. Burada da işte şarkı sözleri yazıyor. Ya çok mesela bu sayfayı çok seviyorum. Çok güzel tema. Sarı bir teması olan bir sayfa. If mesela aşırı güzel bir şarkı. Kesinlikle dinleyin. Bu da mavi. Çok güzel görünüyor. Bu taraflar daha renkli. Buralar dış çekim çünkü. Kia'nın saçına bakın. Çok güzel. <gasps> Bu sayfa cidden aşırı güzel değil mi? Biliyorum, çok güzel. Burada da yine grup fotoğrafları. Çok çok güzel bir albüm gerçekten. Çok dolu bir albüm. Evet, buradan sonrasında da End of Spring bölümüne geçiyoruz. İki tarafa ayırmışlar böyle. O şarkının çekimleri var mesela. Bence çok güzel görünüyor. O kadar estetik yapmışlar ki sayfaları. Benim çok hoşuma gitti. Baksanıza şuna. Gerçekten çok güzel. Mesela mükemmel bir sayfa. Gerçekten mükemmel bir sayfa. Cidden sayfaların tasarımlarını çok beğendim. Bu sayfa mesela boş bir sayfa böyle, hani fotoğrafları koymuşlar. Kendileri olmayan ama çok güzel görünüyor. Heh, bende olan poster buna benziyor. Hatta şuna benziyor. Bunun farklı bir çekimi.
Çok güzel gerçekten. Şu kırmızı araba pozları bence aşırı güzel. Çok güzel görünüyor. Burada yine sonlara geliyoruz ve grup fotoğrafıyla bitiriyorlar. İşte bu siyah beyaz yere aşığım. Çok güzel görünüyor. Burada thanks to kısımları var. Teşekkür kısımları. Yongun'un, Kang'ın, Hari'nin, Donghyun'un ve Kia'nın. Ve en sonunda da kredi kısmı. Çok güzel bir albüm. Şimdi son olarak P C'lere de bakalım. İçerisinden iki tane P C çıkıyor. Şöyle bir iki ve iki iki şeklinde iki tane P C çıkıyor. Ama ablamda da aynı albümden var. O yüzden onların P C'lerini göstermek için getirdim. Bende olan P C'ler. İlki Domyong. Çok güzel bir P C. Çok hoşuma gidiyor bu P C. Çünkü rengarenk, renkli P C'ler severim. İlki bu. İkincisi de Kanghyun'un selfie'si. Bu da çok güzel çünkü Kanghyun bias'ım ve çok güzel yani. Şimdi ablama çıkanları göstereceğim. Kia. Bu aslında bana çıkmıştı ama biasları değiştirdik. Çünkü neden olmasın? Bu da Yong'un. Bu da Yong'un selfie'si. Bu şekilde yani sadece iki P C çıkıyor içinden ama bunları da gösterelim dedik. İçeriğiyle bence çok güzel bir albüm olmuş. İlk albüme göre bence bayağı iyi bir albüm olmuş. Zaten ONEWE'yi çok sevdim bu grup. Kesinlikle dinlemediyseniz şarkılarını da dinlemenizi öneririm. Bye bye.